Arkadaşlar selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Togg T on X ve bir modeliyle beraberiz. Sizleri hiç bekletmeden haydi gelin bakalım incelemesine doğru geçelim. Evet arkadaşlar, karşınızda yeni Togg T on X V bir modeli ve yanımızda Soner Bey var. Kanalımıza hoş geldiniz. Araç sahibi.
Merhabalar, hoş bulduk.
Soner Bey çok kamera karşısına çıkmak istemediği için bu videomuzda soru sora sora ilerleyeceğiz Soner Bey ile yanımızda olacak. Bu aracın detaylı incelemesini ve detaylıca sürüşünü yapacağız. Oldukça merak edilen bir model Togg'un V bir modeli. Arada fiyat farkı çok var. Yani yaklaşık üç yüz dört yüz bin liralık bir fark var uzun menzillere kıyasla ikisiyle. Kısa menzilde ise yaklaşık beş yüz bin liraya kadar varan bir farklar mevcut bu iki model arasında, V bir ve V iki arasında. Bugün V bir modelini sizlerle beraber detaylıca inceleyeceğiz ve kullanıcı deneyimini paylaşacağız. Araç yaklaşık üç aylık bir araç, Kasım ayında alınmış bir araç ve üç aylık serüvende dört bin iki yüz elli kilometre yapılmış.
Evet, kesin.
Bu kullanıcı deneyimlerini sizlere sunacağız bu videomuzda. İlk olarak aracın dış kısmından bahsetmek istiyorum ama yorumlarımı paylaşayım. Bence Togg gayet güzel bir tasarımla ortaya çıktı. Togg bizim için hem Türkiye'nin otomobili hem de aynı zamanda ülkemizde üretilmiş ve satışa sunulan bir araç olduğundan bizim için ayrıca güzel bir değeri mevcut. Ve baz donanım olan modelini bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz. Birkaç eklenti var. Bu aracımızda cam tavan eklentisi var. Teknoloji paket eklentisi var. Bu eklentilerden dolayı da biraz daha fiyat farkı mevcut bu araçta. Aracın ilk olarak dış kısmından, ön kısmından bahsetmek istiyorum. Burada ön kısımda güzel bir ön panjur tasarımı bizleri karşılıyor. Gunmetal tarzında güzel bir renge sahip bu ön kısımdaki panjurların. Bir alt kısmı da bunun plastik şeklinde duruyor. Ön kısmında V iki modeliyle kıyasla bu aracın farklılıkları var tabii ki. Burada sislerimiz bu aracımıza gelmiyor ve aynı zamanda otomatik parkta gelen şuradaki park sensörü V bir modelinde bizlere sunulmamış ve şerit takip asistanları vesaire kısıtlanmış şekilde var. Genel itibariyle tasarımlar her iki aracın aynı. Ön kısımda burada güzel bir far teknoloji bizi karşılıyor. Bu far teknolojilerinde
E, uzun kısa otomatik uzun far asistanı diye geçiyor, var.
geçsin.
Radarlarımız var, yani destekleyen, teknolojiyi destekleyen var. V ikideki radarların hepsi var. Otonom sürüş için bu modele getirmeyebilirler. Çünkü baz bir model bu. Tamam.
Yazılım güncelleme ile Tesla'da çok gelen özellikler oldu. Bu araçta da aslında öyle. Detaylarına indiğimizde ise merceklerimizde mavi elektrik detayları bizi karşılıyor. Aynı zamanda ise buralarda böyle gunmetal renginde kısımlar devam ediyor. Sinyallerimizde L E D gece aydınlatması gayet güzel diye düşünüyorum. Alt kısımda sis olmadığı için burada kapatılmış ve aynı zamanda aktif bir hava girişi de mevcut. Aşağı kısmına indiğimizde ise burada hava girişleri mevcut. Buralarda bizi böyle gunmetal renginde plastiklerimiz burada devam etmiş. Uyum sağlamak adına atılmış bir renklendirme. Aracın ön kısmından bahsedebileceklerim bu şekilde.
Hadi gelin bakalım yan kısmına doğru geçelim. Sol kısmına geçtiğimizde ise görebildiğiniz üzere bizi burada jantlarımız karşılıyor. V bir modeliyle gelen jantlar. V bir modeli iki bin yirmi üçün son üç ayında teslim edilmeye başlanmıştı. Bu da Kasım ayında alınan bir araç. Ön kısmında disk, arka kısmında da disk frenlerimizi karşılıyor. Burada lastik ebatlarımız iki yüz yirmi beş altmış R on sekiz şeklinde görebilirsiniz. Jantımız da günümüzde jantlara benziyor. İki modelindeki jant çok benzemiyor çoğu jantlara, ayrı duruyor.
Evet, olur güzel.
Ama bundaki biraz daha benziyor baz modelindeki olan jantı. Burada tamamıyla böyle krom renginde bu jant stilimiz. Ön davlumbaz işlerimiz halı tarzında bir yapı kullanılmış. Disk soğutma vesaire onların hava girişlerini görebiliyorum. Amortisör sistemimizde bu şekilde görebiliyorum. Farklı bir detay yok galiba amortisör sisteminde. on sekiz inç jantlarımız çok fazla büyük durmamış, çok fazla küçük de durmamış aslında. Oldukça güzel konforu. Lastik yanakları biraz daha geniş olduğu için biraz daha konfora yönelik bir lastik olmuş bu araçta. Arka kısmına geldiğimizde ise burada farklı bir sistem görüyorum. Amortisör sistemi çoğu standart araca göre farklı. Hatta şöyle gösterebilirsem belki görebiliyorsunuzdur. Burada farklı bir detaylandırma görebiliyorum arka sistemde. Davlumbaz işlerimiz burada halı tarzında gelmiş arkadaşlar. Arka kısımda da kapı kolları, aynı zamanda anahtarsız giriş ve anahtarsız çıkış bu araçta mevcut değil mi?
Evet var.
Arka kapı kollarında tabii ki de yok. Manuel açabileceğiniz kilit sistemi var. Alt kısmında, kapı kısımlarında buralar plastik olarak geliyor. Kapı koruma <laughs> plastiği tarzında diyebilirim. Tabii kapı ile beraber açılıyor bunlar. Bu şekilde görebilirsiniz. Ayna kapaklarımız katlanabilir şekilde geliyor. Isıtmalı. Sadece burada V iki ile kıyasla kör nokta uyarı sistemimizin ışığı yok. Alt kısmında burada kameramız mevcut değil.
Aslında kör nokta var. İçeride gösteriyor bu.
Aynada göstermiyor. Direkt olarak V birde olmasın denmiş bir detay gibi geldi bana.
Sanırım.
Yani şerit değiştirmeye kalktığınızda size uyarı veriyor değil mi?
Evet, evet.
Sesli.
Ya arkada ya da yanlarda araba varsa uyarıyor.
Ayna kısmından bu şekilde diyebilirim. Yan kısmında burada üst kısmında şöyle çıtalarımızı görebilirsiniz ve cam tavanımızı görebilirsiniz. Büyük bir oldukça cam tavanı var. Zaten iç kısmında bahsedeceğiz bunlardan. Yan kısmında dodiklerimiz vesaire tamamıyla V iki modelinde olduğu gibi plastik şekilde gelmiş.
Bu bar ve şu çıtalar krom oluyor.
Kısımlar V iki modelinde bunlar da o şekilde geliyor, bilginiz olsun.
Evet.
Aracın arka kısmına geldiğimizde ise bu şekilde güzel bir tasarım bizi karşılıyor. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar, bakabilir misiniz? Tamamıyla güzel bir stop tasarımı, günümüzde bu araçta böyle dümdüz bir stop tasarımına sahip. Togg da bu tasarımla çıktı karşımıza. Ben gayet beğendim. Sizlerin ilgisini çekiyor mu yorumlarda bekliyorum. Bu arada videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İzleyen arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayalım ve aracımıza devam edelim. Burada T on X yazımızı görebiliyoruz. T on X modeli, T on F modeli de iki bin yirmi beşin başlarında çıkacaktır diye düşünüyorum. Sedan modeli. Aracımıza devam ettiğimizde alt kısımda burada bizi park sensörlerimiz karşılıyor. Yan kısımda park sensörlerimiz yok ve alt kısmında burada difüzör kısmı gunmetal renginde gelmiş ve burada korumayı direkt olarak görebiliyorum. Alt kısma baktığımda ise tamamıyla Düz. İki adet reflektörlerimizi görebiliyorum tamponda. V iki modeline kıyasla eksik olan herhangi bir detay var mı arka kısımda?
Arkada yok. Burada bir tane daha olacaktı sadece.
Evet, bir park sensörü olacaktı.
Sanırım. Değişiklik yok.
Kameramız temizleyelim. Ve plaka aydınlat pek eksik elektrikli bagaj olmaması. Şöyle bastığında normalde elektrikli açılıyordu ama burada manuel bir sistem var. Togg logomuzu görebiliyoruz. Üçlü stop lambamızı görebiliyoruz. Köpek balığı antenimizi görebiliyoruz. Stop tasarımımıza geldiğimizde tamamıyla L E D bir stop tasarımımızı karşılıyor. Hem böyle düz bir L E D'imiz, aynı zamanda ise buralarda sinyallerimiz vesaire de diğer V iki modelinde de olduğu gibi, hatta size dörtlüleri de yakın. Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar.
Frene, frene basayım mı?
Frene de basabiliriz. Aa, çok güzel duruyor, evet. <laughs> Noktalı noktalı ledlerimiz gayet güzel olmuş. Ön kısımda da göstereyim sizlere. Ön kısımda da led aydınlatmalarımızı görebilirsiniz. Yan kısmında aynalarımızda da led aydınlatmalar var. Arka tasarımdan bahsedebileceklerim bu şekildeydi. Gayet güzel, şık bir tasarıma sahip bu Togg'umuz. Haydi gelin yan kısma doğru geçelim. Sağ kısmına geldiğimizde ise biz burada şarj edeceğimiz burada kapağımızı görebiliyorsunuz. Buradan aracı şarj edebiliyorsunuz. A C ve D C olacak şekilde, yani hızlı ve normal standart ev tipi şarjda şarj edebileceğiniz sistemler var. Burada da bizlere işte şarj oluyor, batarya doldu, planlı şarj, hata, kırmızı vesaire, bunları buradaki ışıkla anlayabiliyoruz bu araçta. Bu aracımız da elli iki buçuk kilowattlık olan bataryaya sahip. üç yüz on dört kilometrede bizlere menzil sunabiliyor ve bir standart menzil olan modeli. Evet arkadaşlar, dış kısmından bahsedebileceklerim bu şekildeydi. Tüm detaylarına oldukça değindik dış kısmında. V bir, V iki versiyonlar arasındaki ufak detayları da sizlere göstermiş olduk. Aracın dış kısmından bu şekildeydi. Haydi gelin bakalım iç kısmına doğru geçelim. İç kısmına geçtiğimizde burada ilk olarak şöyle bagajımızdan bahsetmek istiyorum. Bagaj hacmimize bir göz atalım. Bagaj kısmına geldiğimizde bizi burada bir panzotumuz karşılıyor. Şöyle çektiğinizde şöyle kapatıp açabiliyorsunuz. Sökülür takılır bir panzot sistemi var bu araçta. Aynı zamanda bu kısımları görebiliyorsun. Burada bir halı kısmımız. Burada da şöyle plastik kısımlar bizi bagaj kısmında karşılıyor. Bagaj hacminizi yan kısmında görebilirsiniz litre olarak. bin beş yüz on beşte burada koltukları katladığınız zaman bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Bagajı bence oldukça geniş ve gemlik rengiyle gelen plastiklerin rengi farklı mı yoksa bana mı öyle geldi?
Yani siyah alırsanız iç döşemeyi V iki'de e, iç trimlerdeki plastikler siyah geliyor.
Anladım.
Beyaz alırsanız da beyaz geliyor.
Sanki buradaki plastiklerimiz bana böyle mavimsi bir renge sahip olduğunu hissettir. Çünkü siyahla mavi arasında görebiliyorsunuz farkları. Bu kısımlarda bizi ekstra olarak on iki voltum ve burada da askılıklarımızı görebiliyorsunuz. Sağ ve sol olacak şekilde. Aracımızda da iki adet kanca mevcut. Bu kısmı da görebiliyorsunuz. Normalde meridyen sesi olduğunda burada bir amfimiz oluyor. Bu aracımızda bu kısımda herhangi bir amfimiz mevcut değil. Plastik tamir kiti karşılıyor. İstetme yok. Bilginiz olsun. Şöyle kapatabiliriz burayı. Tek eksik elektrikli bir bagajımız olmaması. V bir satın aldığınızda elektrikli bagaj ekleyebiliyor musunuz?
Hayır, ekleyemiyoruz. Onlar V ikideki standart özelliklerden.
Bu kısımlarda tamamıyla plastik verilmiş ve tek seçenekle söyle bagajımızı kapatabiliyor. Biraz eğildiğinizde bagaj kapatabiliyorsunuz. Bagaj kısmından bu şekildeydi. Hadi gelin bakalım en çok merak edilen kaput kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, kaput kısmına geldiğimizde beni en çok sevindiren amortisörlü kaputumuz geliyor bu aracımızda. Ön kaput kısmında soğutma suyumuz vesaire var. Burada cam sileceği, burada da aynı şekilde soğutma suyumuz var. Aracı satın alırken herhangi bir bakım kilometresi söylendi mi?
Sanırım ilk bakım kırk binde. O da rutin bir bakım.
Ve pil sağlığına dikkat edilmesi gerekiyor bu araçlarda. Ekranda yazdığımız kilometre kadar sekiz yıl garantisi mevcut bu aracın. İzolatörümüz karşılıyor. Togg logolu. Herhangi bir ses yok bu araçta.
Evet, ön tarafta hiç.
Elektrikli olduğu için. Burada bizi alt kısmında sanırsam yani motor arka kısımda arkadan itişli bir araç ve burada görebildiğim kadarıyla bir aktarma aletleri vesaire mevcut buralarda. Görebildiğim kadarıyla söyleyebiliyorum. Herhangi bir ön kısmında da bagaj bizlere verilmemiş. Aslında verilseydi belki güzel olabilir.
Evet, hoş olurdu.
Elektrikli araç hoş olabilirdi. Burada fitillerimiz verilmiş. Buralarda da fitillerimiz verilmiş bu aracımızda. Kaput kısmından bu şekilde kaputumuzu kapatabiliriz. iki yüz on sekiz beygirlik ve üç yüz elli newton metre torka sahip Togg T on X V bir olan modelimizde. Haydi gelin bakalım yavaş yavaş iç kısmına doğru geçelim. Evet, aracın iç kısmına geçmeden önce kapı tasarımından başlayalım. Şöyle buralarda bizi hafif yumuşak plastiklerimiz karşılıyor. Çok fazla yumuşak değil ama yani çok hafif böyle yumuşak plastiklerimiz. Buralar biraz daha farklı bir plastiğe sahip. İç kısmındaki trim renklerimiz biraz farklı. Biraz daha böyle gemlik rengine yakın bir trim renklerimiz var bu araçta. Bu kısımlarda derilerimizi suni deri sanırsam. Buralarda da beyaz verilmiş. Burada böyle hafif lacivert mavi gibi bir derilerimiz var. Cam açma kapatma tuşumuz ve aynı zamanda kilitleyip açabileceğiniz bir tuş burada. Gametal renginde bir kapı kolu bizlere verilmiş. Burada trimle beraber devam ediyor. Buralarda da ufak ufak böyle farklı bir desene sahip trimlerimiz. Bu kısımlar tamamıyla plastik ve burada da bir hoparlörümüz bulunuyor. Aracın kapı iç tasarımından bahsedebileceklerim bu şekilde. Hadi gelin bakalım iç kısma doğru geçelim. Evet arkadaşlar, aracın iç kısmına geçtiğimizde bizi güzel bir arka yaşam alanı karşılıyor. Bu arada bu trimlerimizde Selçuklu motifin güzel bir detayımız bu Togg aracımızda.
Evet.
Bize, bize burada çok çok geniş bir arka yaşam alanı karşılıyor. Oldukça güzel bence. Sizin için nasıl? Sürüş esnasında sorun yaşadınız mı yolcular tarafından?
Şu an bana ayarlı kol. Pek arkada yolculuk yapmadım ama
Şöyle görebilirsin diz mesafemizi. Baş mesafemiz de oldukça güzel. Şöyle cam tavanımız bizi geniş bir iç hacme bırakmış bu araçta. Çok çok güzel, oldukça iyi. V iki modelimize kıyasla burada kumaş koltuklarımız karşılıyor. Aracımızda tamamıyla koltuk ısıtma yok. Arka kısımda da koltuk ısıtma alanımız yok. Koltuklarımız da rahat. Dişlerimiz beyaz bu arada. Hafif desenli koltuklarımız. Burada bir kol dayamacımız tamamıyla basit tasarlanmış kısımda.
desen koymamışlar. Herhangi bir farklı bir kumaş parçadan oluşturmamışlar.
Kötü değil. Kötü değil, iyi.
Koltukların kalitesi güzel. Toyota gibi sanki hissi.
<laughs> Olabilir.
Tarzı.
Biraz dikiş kısmında, basit kısımlarda sorun yok ama mesela burada bitişik kısımlar çekilmiş bir dikişe sahip.
Şurada bir airbag var.
Evet evet burada bir airbag var.
Mesela bu airbag'in çıkıntısı da belli oluyor. Belki o kastırmıştır.
Kastırmış olabilir ama dikişler hani böyle çok detaylıca indiğinizde bitiş noktalarında bazı hatalar Hatalar görebiliyorum. Onları da es geçmeyelim. Burada halı paspasımız, kenarları mavi dikişli bir paspasımız büyük bir şekilde bu araçta yer verilmiş. Bu kısma geldiğimizde ise klima, havalandırma kısımları, bir hızlı şarj yani Type-C şarj kısmı, alt kısımda herhangi bir detayımız yok. Şaft tüneli olmadığı için bu aracımızda dümdüz bir kısım bizi rahatça karşılamış. Ve burada da bir aydınlatmamız var. Şöyle basıp açabileceğiniz bir aydınlatma bu araçta mevcut arkadaşlar. Ve burada da bir kol dayamımız mevcut. Arka yaşam alanından bahsedebileceklerim bu şekilde. Haydi gelin bakalım ön kısma doğru geçelim. Evet arkadaşlar, ön tasarımına geçmeden önce burada kapı iç detaylarına değinmek istiyorum. Arka kısımdaki sert plastik burada yumuşak olarak yer verilmiş. Fazlasıyla yumuşak değil ama arka kısma göre biraz daha yumuşak. Bu kısımlarda ise tekrardan burada sert plastiklerimiz verilmiş. Burada ufak böyle suni derimiz var. Bu şekilde burada da bir beyaz bir suni derimiz devam ediyor. Dört cam otomatiğimiz. Arka kısımdaki camları burada kilitleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda arabayı tamamen böyle kilitleyebileceğiniz bir tuş mevcut burada. Bu kısımlar tamamıyla plastik şekilde verilmiş. Burada da bir hoparlör kısmımız var ve buradaki trimlerimiz de buradaki hoparlör kısmındaki desenlerimiz aynı. Oldukça büyük bir saklama alanı bizi karşılıyor. Yaklaşık bir buçuk litrelik su sığabilecek şekilde oldukça iyi. Haydi bakalım aracın iç kısmına doğru geçelim. Evet arkadaşlar, aracın iç kısmına geldiğimizde bizleri burada güzel bir tasarım karşılıyor Togg'umuzda. Şöyle görebilirsiniz, tamamıyla böyle uzun bir ekranımız ve aynı zamanda şu anda araç aksesuar modunda. Yaklaşık da bir saat kadar olmuştur aksesuar modunda bu araç. yüzde üç pilimiz gitmiş bu arada. yüzde on sekizdeydi park ettiğimizde, yüzde üç kadar bir pilimiz harcanmış bu yarım saat bir saat içerisinde. Aksesuar modunda da aynı zamanda bu araç aküyü şarj ettiğinden dolayı aslında biraz pilden yiyor. Burada iç kısmında birkaç ses geliyor. Sanırsam aracın aksesuar modunda olduğumuz için, yani start stop şöyle kapattığımızda aynen öyle o sesler tamamıyla gitti. Aksesuar modunu aldığımda başlıyor. Ufak bir uğultu var. Bu bir fan sesine vesaire benziyor. Klima açık mı yoksa?
Ee, yok, klima çıktı. Şu anki bilgisayarın herhalde bir ekrandaki çalış.
Öyle bir ses geliyor araçta. İlk olarak burada sol kısımdan başlamak istiyorum. Buralarda bizi gammetal renginde trimlerimiz, aynı şekilde dış kısmında da olan renkte bir trimlerimiz karşılıyor. Ve beyaz iç döşemede gelen buradaki renklerimiz oldukça yumuşak bu arada. Araç sürüş esnasında herhangi bir trim sesi veriyor mu? bin iki yüz elli kilometrelik deneyimizde hiçbir trim sesi aldınız mı?
Trim bazen Arnavut kaldırımda ufak bir. O da çok nadir. Eğer belki de şu sağa sola koyduğumda geliyor olabilir ama bayağı sesli araç.
Bu kısımda hiç geldim peki? Çünkü burada oldukça çıkıntılı bir tasarım var.
Yok, o taraf o tarafta hiç ses yok. Herhangi bir trim sesi yok araçta. Bayağı işçilik güzel.
Bence de işçilik çok güzel. Burada mesela o koltuklarda bahsettiğim dikiş sıkıntı pek fazla yok. Hani bu dikişlerimizde. Yeni bir araç olduğu için aslında bunlara bakıyoruz. Çok dikkat ediyoruz. Çünkü günümüz diğer modellerde B M W, Mercedes, Audi, V A G grubu veya diğer Renault grubundaki araçlarda çok bakmıyoruz. Çünkü onlarda aynı zamanda seri üretimde sıkıntı yaşanmadığından ve uzun süredir üretimde olan araçlar olduğu için onlarda bu tarz detaylar olmuyor. Ama Togg'umuz markamızın ilk aracı olduğu için bu otomobilde bu tarz aslında bazı işçilik hataları olabiliyor. Bunları hor görmüyoruz bu araçta. Sol kısımda devam ettiğimizde burada bir sinyal verebileceğimiz bir tuş var. Burada cam sileceğini, burada camı Hem sileceğini açma kısmı hem de burada işte suyu açma kısmı vesaire var buralarda bu kısımda. Aynı zamanda selektör vesaire buradan yapıyoruz. Burada da hız sabitleyicimizin kolu mevcut. Farklı bir özelliği mevcut değil, değil mi? Sadece hız sabitleyici özelliğini. Oldukça farklı bir detaylandırma yapılmış. Burada da bir kolumuz mevcut. Bu kol ile direksiyonu yukarı aşağı yapabiliyorsunuz. Klima havalandırma kısmımız ve aynı zamanda da burada farklı böyle trim desenimiz gelmiş bu araçta, görebilirsiniz rengi. Bunları özellikle siz çekilişe katıldığınızda mı seçmiştiniz?
Şöyle V bir modeli standart. Bu kombinasyonda alabiliyorsun sadece.
Burada direksiyon kısmına geldiğimizde ise direksiyon derimiz oldukça güzel ama bu kısımlarda şöyle katlanmalar oluyor zamanla. Yani bu Togg'un araçlarında ben bunları gördüm. Gam metal renginde devam ediyor buralar. Burada Togg amblemimiz vesaire görebiliyoruz. Bu kısımda oldukça güzel. Direksiyon kısmından da bahsedebileceklerimiz bu şekildeydi. Yan kısmına geldiğimizde ise burada tamamıyla büyük bir ekranımız büyük olması gayet güzel olmuş bu araçta. Direkt olarak ekranlar V birde de V ikide de geliyor. Ekran kısmına en son değineceğim. Klima kısmına geldiğimizde ise klima menfezlerimizi burada onları kapatıp açabileceğimiz kısımlar burada ve aynı zamanda sağ kısımda da bir havalandırmamız mevcut bu araçta. Burada trimlerimiz devam ediyor ve burada ise alt kısımda bir ekranımız bizi karşılıyor. Bu ekranımız biraz daha komut ve yönlendirme ekranımız gibi. Bu ekrana örnek veriyorum. Turumu oraya aldınız. Bu şekilde sürüklüyorsunuz. Oraya atabiliyorsunuz. Orada aynı şekilde bunu görebiliyorsunuz. Eski nesil araçlardaki klima tuşları vesaire onları buradan arıyorsunuz. Şöyle ana menü kısmına geldiğimizde araç kısmında silecekler, hava yastığı, alarm, şarj vesaire bunları görebiliyoruz. Ve aynı zamanda sürüş kısmında yardımcı sistemler, önleyici sistemler, hız sınırı, trafik işareti, sürücü dikkat asistanı tarzında. Ayarlar kısmında ise saat, birimler, direksiyon tuşları vesaire onları ayarlayabiliyorsunuz. Dokunmatik ve tuş basımı şekilde ayarlayabiliyormuşsunuz bu arada. Siz tuş basımında kullanıyorsunuz değil mi? Bu şekilde daha mı rahat?
Evet, elim çarpmasın diye. Elim bazen çarpabiliyor, değiştiriyor.
Demek ki dokunmatik çok hassas. Aydınlatma ayarlayabileceğiniz kısımlar auto far. Burada tavan ışıklarını açabiliyorsunuz. Aynı zamanda sağ ışıkları vesaire. Kapıyla aç onu da ayarlayabiliyorsunuz. Ambiyans kısmını da görebiliyoruz. Ambiyansı sonradan mı eklediniz? Sanırsam V bir modelinde standart olarak gelmiyor.
Yok, geliyor. Ancak arka kapılarda ve üst aydınlatmanın gelmiyor.
Gelmiyor.
Sağ sol kapıda var şu an. Bir de ayak aydınlatması var.
Bunlardan da kısıtlamalar yapılmış V bir modelinde. Menü kısmından bu şekilde. Burada üst kısma kaydırdığımızda şarj, güneşliği, güneşliği açıp kapatabileceğiniz bir kısım, profil, vale modu ve bagaj kısmı diyor. Burada bagaj kısmına bastığımızda kilidi açıyor yüksek ihtimalle.
Evet.
Çünkü bagaj kısmı elektrikli olmadığı için açamıyor tamamıyla. Burada bu kısma geldiğimizde son aynayı ayarla, sağ aynayı ayarla, ayna ısıtma vesaire bunları yapabiliyoruz. Bu arada sistem çok basit. Togg'un biraz eksikliklerinden de bahsetmek istiyorum. Ekranda biraz renklendirme isterdim ben. Mesela Tesla'da bu şekilde değil. Tesla'da biraz daha böyle renklendirilmiş bir arayüz kısmı, renklendirilmiş bir burada tuşlar vesaire. Onda biraz daha farklı bir sistem var. İnşallah yakın zamanda Tesla incelersek onlardan da bahsederiz. Ama bence kötü değil. İlk bir araç olarak, ilk bir sistem olarak bence çok güzel bir çalışma sistemi var. Burada Togg Cam vesaire de var. Bunları da görebilirsin. Burada bir kameramız var. Aynı zamanda klimamızı ayarlayabileceğimiz tuşlar var.
Burada aracımızda tamamıyla şu şekilde kilitleyebiliyoruz. Start stop tuşumuz burada bizi karşılıyor ve dörtlü tuşumuz da burada. Bu araçta aynı zamanda ekranda da bunları gösteriyor hangi sinyalin yandığını. Frene bastığınızda da ekranda gösterebiliyor. Kısma geldiğimizde ise bizleri burada vites seçicimiz P, R, N ve D olacak şekilde görebilirsiniz. Buradan vitesi ayarlayabiliyorsunuz ve park moduna da buradan alabiliyorsunuz. El freni elektronik tabii ki. Tuşumuz burada, şarkı müziğin sesini kısıp açabiliyorsunuz. Buradaki joystickle aynı zamanda sağ sol yaptığınızda ise direkt olarak klimayı ayarlayabiliyorsunuz. Nereye vuracağını vesaire. Burada iki adet bardaklığımız ve burada anahtarımızı koyabileceğimiz bir yer vermiş bize Togg. Burayı açtığımızda ise güzel bir kol dayamacımızın alt kısmında ve iki adet de Type-C şarj girişimiz mevcut. Burada bir torpidomuz, gayet geniş bir torpidomuz var. Buralar tamamıyla plastik. Burada bir sensörler var.
Geldi, hiç beni uyarmadı.
Hiç daha öncesinde uyarmadım.
Hayır.
Yorgunluk asistanı vesaire var. V birde aktif olarak geliyor ama siz belki şehir içi kullandığınız için olabilir. Bu kısmına geldiğimizde ise iki adet aydınlatmamız bizi karşılıyor. S O S tuşumuz bu araçta standart olarak geliyor. V birde, V ikide, uzun menzil, kısa menzil hepsinde geliyor. Burada bir Togg cam'imizi görebiliyoruz, bu kameramızı. Bazı sürücüler bu kamerayı kapatabiliyor. Bu kısma geldiğimizde ise çift aydınlatmalı. Burada da aynı şekilde bir aynamız ve aydınlatmamız var arkadaşlar. Bir hoparlörümüz yer verilmiş. Meridyen ses sistemi yok. Standart bir ses sistemiyle beraber V bir modeli gelmiş. İç kısmında bahsedebileceklerim bu şekildeydi. Haydi gelin bakalım bu kısmı inceleyelim. Biraz daha sizin tanıtmanızı istiyorum. Uzun süre boyunca sizler kullandınız ve bu ekranda neler güzel.
Çözünürlük çok iyi. Dokunmatik hassasiyeti de güzel. Bu tasarım farklı bir arabada olmadığı için farklı geliyor insan. Çok görünmeyen bir tasarım olduğu için komple ekran iyi hissettiriyor.
Evet, baya güzel. Büyük olması ve aynı zamanda mesela bunu getirdiğimizde şöyle Trumore Store'u getirebiliyoruz orta kısma. Burada peki herhangi bir uygulama vesaire indirdiniz mi?
Gerekli uygulamalar mesela Fizy var, onu oradan indirdim. YouTube Müzik var.
Hı hı.
Migros'un kendi uygulaması var. Bu tarz uygulamaları var.
Migros çok merak ettim. Alışveriş vesaire de yapabiliyorsunuz.
Aslında bir internet sitesi açılıyor Migros'un.
Aa, ne kadar güzel. <laughs> Çok güzelmiş. Tüm her şeyinizi yapabiliyorsunuz. Sipariş verebiliyorsunuz.
Evet. Evet, aynen öyle. Bilmiyorum çok lazım mıydı ama.
Benim Togg tarzında bir aracım olsa ben bunu sürekli olarak kullanırım. Telefondan değil de <laughs> Togg'umuz varmış.
Ya biraz işte evden, işten eve giderken hani oradan sipariş vereceksin.
Togg'umuza yaparız.
O oradan hemen evine gidecek vesaire gibi bir mantıkla yapılmış.
Evet. Şöyle kadran getirdiğimizde burada hız vesaire onları ayarlayabiliyoruz. Bu arada şarjımız yüzde on beş. Neredeyse bitmek üzere. otuz kilometre menzilimiz kalmış. G kuvvetini görebiliyoruz. Aynı zamanda hız. Ve bu ekranı detayını sürüşte bahsetmek istiyorum. Detaylıca sürüşte bu ekrandan bahsedeceğim. Haydi gelin bakalım sürüşe doğru geçelim. Evet arkadaşlar, sürüşümüze geçebiliriz. Şöyle frene basıyorum. Start stop diyorum ve aracımız hazır moda geçti. Emniyet kemerimizi takıyorum. Başlayabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Sol tarafta bir uyarı veriyor.
Işıkları açayım açmayayım, onun <laughs> bekletiyor seni orada.
Düşüncesi içerisindeyim. yüzde on beş pilimiz var. otuz kilometre gideriz diyor. Yani kırk yedi kilometre normalde gidebiliriz diyor. Ama sürüşe göre otuz kilometre gidebilirsiniz diyor. Yani profil sürüşüne göre arkadaşlar. Sağ kısımda görebilirsiniz. Hatta onu şöyle alayım ben burada.
Kısma. dört bin iki yüz elli kilometredeki deneyimimiz nasıldı peki? Bunlardan biraz bahsedebilir miyiz? Süspansiyon olsun, performans olsun nasıldı?
Yani performansı çok iyi bir kere. Bindiğimiz binek araçlardan, dizel araçlardan çok daha iyi. Sanırım bir üç yirmiden daha hızlı.
G yirmi mi, F otuz mu?
otuzlardan bir tık daha hızlı bu üç yirmilerinden.
iki yüz on sekiz beygir.
Biraz ağır. Torkun verdiği şeyle bayağı hızlanıyor.
Araç bin dokuz yüz küsürlü bir kilogram ağırlığında. V bir olan modeli, standart menzil olan modeli. V iki ve uzun menzil olan modelinde iki tonun üstüne çıkıyor bu araç. Evet, biraz rüzgar sesi var araçta ama o bulunduğumuz bölgede açık bir bölge. Bu kısımda arkadaşlar şöyle elimin koyduğum yerde burada sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz.
Geri kazanımı ayarlıyorsun. Onun şiddetini ayarlıyorsun.
Şöyle biraz güç verdiğimizde araca gayet güzel hızlanması var bu arada. Zaten gördüğünüz gibi yarıdan az bir güç vererek bu araçı güzel bir hızlanmaya sahip olduk. Freni de gayet güzel, yani çok ufak dokunuşla güzel bir frenleme yapabiliyoruz. Ve trafikte oldukça dikkat çekiyor.
Herkes çok ilgili araca. Selam verenler çok oluyor. Esnafın önüne koyunca hemen geliyor. Esnaf seninle muhabbet ediyor.
<laughs> Nasıl, nasıl gidiyor araba, güzel mi?
Evet.
Çekim yaparken neredeyse yaklaşık beş on kişi geldi, inceledi, baktı. Abi çok güzelmiş vesaire. Şimdi Türkiye otomobili olduğu için bu otomobil de bu şekilde olabiliyor. Bu arada seksen kilometre hızda bayağı fazla bir rüzgar sesi alıyor araç içeriye.
Rejeni bir kademe aç istiyorsan.
üç kademede kullanıyor musun?
Yani bana çok yapay geliyor. Aslında onun fanatikleri var. Frene basmadan aracı durdurmak için. Hatta tek pedal kullanmaya çalışanlar da var.
Hı hı.
Ama ben sürüş karakterimi değiştirmek istemediğimden birinci seviyede ayarlıyorum. O tam da böyle motor frenine denk geliyor. Onu güzel ayarlamışlar.
Bu arada yokuş performansı da gayet güzel. Çeyrek böyle gaza bastığımda yokuşu rahat rahat çıkabiliyor. Hatta şöyle gücü arttırdığımda da elektrikli araçta zaten bundan sıkıntı olmuyor. Şöyle gücü şu anda yüzde yetmiş beş civarında basıyorum gaza ve hızlı bir şekilde yokuşu çıkabiliyoruz. Sürüşümüz boyunca yüzde birlik bir şarj harcadık. O rejen çok yapıyor.
Evet, sen şu an üçüncü seviyede kullanıyorsun.
O şu an üçüncüde çok fazla yapıyor. Birincide gayet yeterli. İkiye aldığımda biraz yapaya geçiyor dediğiniz gibi. Peki arka fren ışıkları yanıyor değil mi? Rejen yaptığında.
ikiden sonra yanıyor. Seviyede yanmıyor.
Bir de
Çünkü motor frene denk geldiği için ona göre ayarlamışlar.
şöyle üçüncüye aldığımda kendi kendine duruyor. Dediğiniz gibi fren yerine bunu kullanabiliyorsunuz üçüncü rejende. Arkadaşlar Togg'umuzun sürüşünden bu şekildeydi. yüzde birlik bir şarjla burada yaklaşık iki üç kilometre kadar yaptık. Aracımızı yanaştırdığımızda üç seçenekli bir kameramız yok. Haydi bakalım bitirişe doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Togg T on X versiyon birimizden bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Detaylıca anlatmaya çalıştık. Merak ettiğiniz farklı bir detay varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.